Merhaba arkadaşlar. Yeni bir nedir, nasıl kullanılır videosuyla yeniden karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy Tab S6 tabletimizi nasıl root yapacağız arkadaşlar, bunlardan bahsedeceğim. Özellikle Android 13'te birlikte gelen güvenlik güncelleştirmeleri ve güvenlikle ilgili hatlatılan, yapılan katı kurallarla birlikte Samsung cihazlarda root yapmak birazcık daha sıkıntı olmaya başladı arkadaşlar. Cihazlarımızın OEM kilidini açmamız gerekiyor ve bootloader kilidini açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bootloader kilidi nasıl açılır vesaire, bununla ilgili de zaten açıklamalar kısmına vermiş olduğum linkte de detaylı anlatım yapacağım. Öncelikle cihazımızın OEM kilidini açıyoruz. OEM kilidi açıldıktan sonra cihazımızı bootloader kilidini açmamız gerekiyor. Bootloader kilidini açmak için de zaten direkt yükleme download moduna aldığımızda ses açma tuşuna uzun süre bastığımızda Samsung Galaxy cihazımızın Tab 6 cihazımızın bootloader kilidi açılmış oluyor. Yani cihazımızda eğer bootloader kilidi açıksa ve OEM kilidi açıksa root yapmaya artık yavaş yavaş başlayabiliriz. Öncelikle Samsung Galaxy Tab S6 ile gelen Android 13 versiyonunda gerçekten root yapmak sıkıntı. Bunun için öncelikle yapmamız gerekenlerden bahsediyorum arkadaşlar. Bilgisayarımız olacak ve Galaxy S6 tabletimizde de aynı şekilde hem bootloader kilidi açık olacak hem de OEM kilidi açık olacak ve cihazımızda bilgisayarda yüklemiş olduğumuz driverların güncel olması gerekiyor. Tabletimizde de USB ayıtlayıcının da açık olması gerekiyor. Ben bunların ekran görüntülerini alıp alıp videoya koyacağım arkadaşlar. Bu videoyu yaparken zaten bu ekran görüntülerini görmüş olacaksınız. Şimdi yapmamız gereken ilk etaptaki şey direkt girmiş olduğumuz SAMFW, yani bu dosyaların, firmware'lerin, şeylerin, ROM'ların indirilmiş olduğu orijinal bir site arkadaşlar. Buradan SMP610, 617 de olabilir cihazınız. 610 ise buna da ayarlar kısmından bakmanız gerekiyor. Ayarlar kısmından bakarak tabletinizin 610 mu 617 mi bunlar emin olarak ROM'unu indirmeniz gerekiyor. Ben direkt yazdım buraya SMP610 yazdıktan sonra aşağı tarafta arkadaşlar Türkiye'yi seçiyorsunuz. Türkiye'yi seçtikten sonra açılan sayfada zaten şu anda en son çıkan ROM bakın burada. Tarihte zaten burada yazıyordu. Tıklıyoruz. Ve karşımıza burası açılıyor. Burada gördüğünüz gibi 4 tane dosyadan oluşuyor arkadaşlar. Bizim için bu dosyaların hepsini indirmemiz gerekiyor. Ama kullanacağımız dosya bir. Siz ne olur ne olmaz Odin'le tekrar uygulama yüklemek için bu dosyaların hepsini indirmeniz gerekiyor. Buradan download dediğimizde direkt otomatikman indirmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt buraya tıklıyorsunuz ve dosyaları indirmeye başlıyorsunuz. Ben zaten dosyaları indirdim.
Dosyayı indirdiğim için bunu başlatmayacağım. Buradan tekrar kapatıyorum. Daha sonra yapmamız gereken, ben size bütün dosyaların hepsini vereceğim arkadaşlar. Açıklamalar kısmında vermiş olduğum linkten. Şimdi öncelikle Odin kullanmamız gerekiyor. Bir Odin olacak. Ben burada bir tane klasör yaptım. Bu klasörün içinde. Şimdi az önce tıklamış olduğunuz yerden inecek olan dosya gördüğünüz gibi bu. Bunun içinde 4 tane ROM dosyası var. Yani bu dosyaların hepsini aslında biz Odin'le cihaza ROM yüklerken kullanıyoruz. Ama bizim burada işimize yarayacak olan bunların içinde hepsini ben çıkarttım dışarıya. AP uzantısıyla başlayan, yani ilk tagı AP olan dosya. Bunun için öncelikle birinci adım bilgisayarımıza 7zip uygulamasını yüklüyoruz arkadaşlar. 7zip uygulamasını yükledikten sonra bu AP uzantılı dosyaya sağ tıklayıp buradan 7zip'ten arşivi aç diyoruz. Arşivi aç dediğimizde gördüğünüz gibi şu anda arşivin içindeki bize dosyalar çıktı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bu hususta şu şekilde bahsedeyim. Tabletimize Magisk'i yüklememiz gerekiyor. Magisk uygulamasını yükledikten sonra bize Magisk'in vermiş olduğu RAM disk yazısı eğer evet ise, yani RAM disk bize evet diyorsa burada boot images olan dosyayı alacağız. Ama bize tabletimizde RAM disk hayır diyorsa burada da recover yazan, yani şurada gördüğünüz dosyayı alacağız. Ama genelde %90 bütün cihazlarda RAM disk, Magisk'teki RAM disk evet diyor. Ve bizim burada boot images olan dosyayı almamız gerekiyor. Şimdi boot images dosyasını ben böyle masa üstüne sizlere çıkartıyorum arkadaşlar. Buradaki klasörü karıştırmayacağım. Daha sonra şimdi gördüğünüz gibi boot images dosyası bizim şu anda hiçbir işimize yaramayacak. Neden diye soracaksınız. Gördüğünüz gibi bizim bir boot images dosyasını boot img, yani sondaki LZ4 uzantısını değiştirmemiz gerekiyor. Bunun içinde bir tane uygulama var. LZ4 ile bunları çevirici aslında bir nevi recovery, yani farklı farklı dosyalara çeviriyor. Bu uygulamanın da hepsini açıklamalar kısmında zaten erişeceksiniz. Şimdi çıkartmış olduğumuz boot images dosyasını bu gördüğünüz dosyayı tekrar şöyle masa üstüne alıyorum. Masa üstüne bunu direkt kopyalayayım. Nasıl hangi mantıkta çalıştığını da göstereceğim burada. Klasör olarak alayım buradan. Bunu şu anda boot img olarak çevirmemiz gerekiyor. Bunu masa üstüne götüreyim. Şimdi bu dosyayı açıyorum. Zip'i dışarıya çıkart diyorum. Klasör olarak çıkart. Şimdi gördüğünüz gibi bizim burada bir tane boot images dosyamız var. Bunu tekrar buraya alıyorum. Klasörü burada. Şimdi bunu buraya indireyim. Şimdi bu LZ4 uygulamasını açıyoruz ve gördüğünüz gibi burada LZ4 exe diye bir uygulama var. Şimdi boot images olan dosyayı getiriyorum. LZ4 exe'nin içine atıyorum.
Ve gördüğünüz gibi bize boot images lz4 dosyasını direkt boot images olarak değiştirdi. Bakın şimdi şöyle anlarsınız. Bu nevi aslında bir nevi sıkıştırılmış dosya. 17.4 MB. Bu da sıkıştırılmış dosya artık çevirip açıyor bize, 59 MB'a çıkartıyor. Yani artık bu dosya işimiz yok. Birinci dosyamızı oluşturduk. Şimdi hala şu anda işlemimiz bitmedi. Şimdi bizim bu dosya da pek bir işimize yaramıyor. Yani nasıl diyeceksiniz? Çünkü biz bunu Odin'le yükleyeceğiz. Ve Odin bu img olarak yüklemiyor. Bizim bunu tar'a çevirmemiz gerekiyor. Yani tar uzantılı. Aslında şu, bu da bir nevi zip dosyası aslında. Gördüğünüz gibi burada boot images'i içine çekti. Bunu da yapmak için bu çıkarmış olduğumuz boot images dosyasına sağ tıklayıp aynı şekilde 7 zip'ten tekrar buradan geliyoruz. Buradan arşivle. Arşivle dedikten sonra bakın burada tar diye bir uzantı çıktı. Tar'ı seçip hiçbir şey başka diğer ayarlara dokunmadan direkt çevir diyorum. Bakın gördüğünüz gibi direkt boot tar. Yani bakın ilk etapta başladığımız dosya burada gördüğünüz gibi boot images lz4, boot images ve boot tar. Şu anda bu işlem buraya kadar herkes yapmıştır diye düşünüyorum. Şimdi Odin'i açıyoruz arkadaşlar. Ben masa üstünde yok şu anda Odin. Odin uygulamasını çıkartayım hemen. Programlarımın içinde. En son versiyonu. Bunların hepsini zaten ben size açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. Tıklamış olduğunuz linkte zaten detaylı anlatımı da yer vereceğim. Sıralamaya da orada yer vereceğim. Odin'i açtık. Cihazımızı bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Cihazımızı bağladıktan sonra bu tabletiniz olur. Genelde Android 13 sistemine sahip diğer artık cihazlarda da sistem aynı şekilde işliyor. Ben S6 Lite tablet modeli üzerinden buradan AP'ye tıklıyoruz. AP'ye tıkladıktan sonra masa üstünden çıkartmış olduğumuz boot tar dosyasını gördüğünüz gibi bulduk. Ve şimdi burada yapmanız gereken en sıkıntılı kısım Options'a tıklayarak Auto Reset kısmını kapatmamız gerekiyor. Aynı diğer cihazlara Recovery TRP yükler gibi mesela. Şu anda bu TRP yükleseydik mesela bunu da kapatmamız gerekiyordu. Ve bunu kapatıyoruz. Şimdi tabletimizi bağlayacağız arkadaşlar. Tabletimizi bağladıktan sonra artık start dediğimizde işlem tamamlanmış olacak. Şimdi bu moda geldiğimizde tabletimizin bilgisayarımıza bağlı ve download modda olması gerekiyor arkadaşlar. Download modda olduktan sonra start dediğimizde işlem tamamlanmış oluyor. Ben tableti daha önce root yaptığım için tekrar bu işlemleri gerçekleştirmeyeceğim. Ve bu işlemler sayesinde tabletleriniz Android 13 versiyonuna sahip tabletleriniz ve telefonlarınız çok kolaylıkla rootlayabileceksiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu durduruyorum. Buradan exit diyorum. Yenile diyorum. Yani şu anda bugüne kadar yani en basit yöntem aslında bu denilebilir. Çok farklı farklı yöntemler denedim. Çok değişik yöntemler denedim ama Yani en sıkıntısız bir şekilde burada rootladım arkadaşlar. Yapmanız gereken bu. Ben adımların hepsini vereceğim arkadaşlar. Buradaki dosyaları da sizlere sunacağım. Bu dosyaları indirerek çok rahat bir şekilde tabletinizi S6 Lite Android 13 işletimine sahip tabletinizi boot yapabilirsiniz. Root yapabilirsiniz bu boot images dosyasıyla. Farklı farklı yöntemler var. Farklı yöntemler de deneniyor ama ben genelde bugüne kadar yaklaşık bir haftadır bu tableti rootlarken sadece bu yöntemle başarılı oldum. Peki rootlamanın ne avantajı var ne dezavantajı var? Yani bu şekilde rootlamanın bir sürü avantajı var. Ben rootsuz cihaz genelde kullanmıyorum. Özellikle reklamları engellemek için cihazımda muhakkak ve muhakkak root kullanıyorum. Bunun dışında Greenify uygulamasını çalıştırmak için de root kullanıyorum. Şimdi bootloader ve OEM kilitlerini açtığımız, özellikle OEM değil de yalnız bootloader kilidini açtığımızda tabletiniz ve Android 13 ekosistemine sahip telefonlarınız otomatikman garanti kapsamı dışında kalacaktır. Bunun altını çiziyorum. Yani bootloader açtıktan sonra cihazlarınızda hem uyarı alacaksınız. Açılırken power tuşuna basmadan cihaz açılmayacak. Yani açma tuşuna bastınız, cihazınızı açtınız ve sizden tekrar bir power tuşuna basmanızı isteyecek. Ya bunların bilincinde olarak cihazlarınıza root yapabilirsiniz ama bunların bilincinde değilseniz cihazınıza gerçekten root yapmayın arkadaşlar. Çünkü garanti kapsamında dışında kalacak. Ya ben garantiyi pek fazla umursayan bir insan değilim. Root'un vermiş olduğu avantajlar bir sürü. Bunları saymakla bitmez. Bunun gibi dezavantajlar da var. Yani cihazınız, tabletiniz ve telefonunuz otomatikman hani korunaksız hale geliyor. Ne olduğu belli olmayan uygulamaları yüklediğinizde başınıza çok büyük problemler çıkartabilir. Soru şu, belki birçok kişi yine sordu, yine soracaklar bu videonun altında. Evet, bankacılık uygulamalarında bazen uyarılar alınıyor ve bunu da kullanmış olduğunuz Magisk uygulamasından, onun da zaten ayarlarını göstereceğim, onun da ayarlarını vereceğim. Bu bankacılık uygulamanı gizlemeniz gerekiyor. Gizlediğiniz takdirde herhangi bir problem olmuyor. Ben yıllardır zaten telefonlarımda root kullanıyorum ve bankacılık uygulamalarında kullanıyorum. Bugüne kadar hiçbir problemle karşılaşmadım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kafanızı ağrıttıysam çok kusura bakmayın gerçekten ama bunu ancak bu şekilde anlatabilirdim. Çünkü tekrar tableti bağlayıp root yapmam birazcık daha benim için zaman kaybı olacaktı. Mantık bu zaten. Yapmanız gereken aşamalar belli. En son adımda cihazınızı Odin'i kurduktan sonra, bilgisayarda çalıştırdıktan sonra cihazınızı download moduna alıyorsunuz. Bilgisayarla tabletinizi ya da telefonunuzu bağlıyorsunuz. En son çıkartmış olduğunuz botlar dosyasını AP modundan Odin ile cihazınıza flashlıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.